Saç dökülmesi hem erkekler hem de kadınlar için özgüveni etkileyen önemli bir sorun haline geldi. Modern tıbbın sunduğu çözümlerden biri olan saç ekimi ise bu soruna kalıcı bir çözüm sunuyor. Peki saç ekimi kimlere yapılabilir?
Aslında saç ekimi herkese yapılabilir. En sık sorulan soru, bana hastalarım geldiği zaman hocam sizce saç ektirmeli miyim? Benim de cevap veremediğim tek soru bu. Genelde şu cevabı veriyorum. Bu soruyu bana sorduğunuza göre muhtemelen ihtiyacınız var demektir. Herhangi bir sağlık problemi olmadığı müddetçe e, isteyen herkese her yaşta yapılabilen bir işlemdir.
Saç ekimi işleminin başarıya ulaşması için öncesinde detaylı ve matematiksel bir değerlendirme yapılması oldukça önemli.
Saç ekimi yapmadan önceki değerlendirme her şeyden daha önemli. Saç ekimi aslında insanlar çok bunun farkında değiller ama matematiksel hesaplamalara dayanan bir işlemdir. Sizin kökleri alacağınız bölgenin sıklığı, santimetre karedeki folikül sayısı, her saç telinin kalınlığı, yapacağınız işlemde hangi folikülü nereye koyacağınız hepsi matematiksel işleme dayanan bir süreçtir. Ee, iyi hesaplanması, iyi tahlil edilmesi, çok iyi bir planlama yapılması, ondan sonra bu işleme başlanması çok önemli.
Saç ekiminde kullanılan robotik tarayıcı sistemleri işlemin doğruluğunu ve verimliliğini arttırarak daha başarılı sonuçlar elde edilmesini sağlıyor.
Aslında yıllarca bu işleri biz hep manuel olarak yaptık. İşte dermoskop dediğimiz büyüteçlerle hastalarımızın e, verici bölgelerini inceledik, saç kalınlıklarını işte bazı aletlerle ölçtük falan ama bunların tabii bütün o saç alanını, donör bölgesi, verici bölgesi bunları tek tek değerlendirmek manuel sistemlerle tek tek yapılması imkansız bir şey. Bununla ilgili teknolojiler gelişiyor. Bunlardan bir tanesi de robotik tarama sistemleri. Bu robotik tarama sistemleri sayesinde siz hem donör bölgesinde kaç santimetre karelik bir alan olduğunu, o bölgeden kaç tane folikül çıkartabileceğinizi, oradaki saç tellerinin kalınlıklarının ortalamasının ne olduğunu, her folikül başına düşen saç teli sayısının ne olduğunu hesap edebiliyorsunuz ve bunu çok kısa süre içerisinde. Çünkü hesaplama konusunda biz ne kadar manuel olarak bu işlemi yapmaya çalışsak da e, teknolojiyle beraber, robotik sistemlerle bunları böyle bir iki dakika gibi sınırlı sayılar içerisinde mükemmel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu hem ekim öncesinde hastayı değerlendirmek için hem de ekimden sonra yaptığınız işlemin kalitesini değerlendirmek için kullanabiliyorsunuz. Çünkü hasta mesela üç bin kök ektirmek için size gelmiş ama hakikaten ekimden sonra üç bin kök ekilmiş mi? Oradaki santimetre karedeki kök sayısının sıklığı nedir? Ee, üç bin kök ekmek için aslında donör bölgesinde biz ne kadar delik açmışız, ne kadar zarar vermişiz? Bunların hepsinin bir iki dakika içerisinde hesaplanması ve işlemin kalitesinin hem hasta bunu görüp tatmin olması hem de hekimin yapılan işlemle ilgili bilgi edinmesi bu robotik tarama sistemleri sayesinde çok kısa sürede halledebilen bir işlem.